Evet, Japon balığı. Japon parkındaki balıkları görüyor musunuz arkadaşlar? Çeşit çeşit balıklar. Aman ne güzel ya. Renkli renkli olmuşlar. Kocaman kocaman lan. Çeşit çeşit balıklar abi. Görüyorsunuz değil mi balıkları?
Bende var var, çekilir mi oradan?
Oradan çekilelim diyecektim.
Bir şey atma diyorlar. Atma. Oraya yazmışlar.
Atma diyorlar. Atma.
Kırmızıyı hemen alıyor bak. <laughs>
Atmayın, yem falan vermeyin diye.
Hadi bir de bizi çek gayrı. Yürü.
Allah Allah.
Yasakmış.
Ne güzel renkleri var la.
Yedi.
Şu tarafta yok mu?
Bir de bizi çek ya.
Tamam, çekeceğim ya.
Yedi yedi.
Allah Allah. Burada da var la. Çeşit çeşit balıklar abi. Evet. Japon Parkı'ndaki balıkları çekiyoruz. Evet, kuğular var. Bakın kuğuları görüyor musunuz? Yapay kuğular bunlar. Çok güzel. Evet. Japonların oturdukları yerlere bak. Güvercinler var, geliyor falan. Balıkları görüyorsunuz değil mi? Tamam.
Gelin var.